İki yedi.
Tam burası.
Direkt side'a koşsun herkes.
Ben direkt ulti açıp dalıyorum.
Gir gir.
Titriyecekler.
Çevirdim ama ya.
Kör.
Kör ahmaklar.
Gir.
Kanka nasıl kör ya? Seç kaldır hemen kanka.
Görevin daha bitmedi.
Ultim gitti ya.
Av başladı.
Site sağda hemen üstte.
Bekle. İşaret.
Ortada birden fazla düşman.
Bir market gösterme Reyna.
Bekle oynayacağım. Kursana kanka.
Gösterme.
Arka geldi.
Kanka smoke atmasaydın ya.
İşaretlediğim yerler.
Biri market, biri C T, biri bizim oradan geldi.
Oğlum çıkarsana o şunu, aptal mısın?
Ya amına kodumun kamerası.
Bak kamera üstü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gibi biliyorum.
Orada. Duvardan tara kanka.
Yok ya.
Helal.
Ay.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Gel gel gel. Woohoo. Showtime.